Sizlere The Forest'ta hile yapımını göstereceğim. Pek önermediğim bir şey ama olsun. Ekranda çıkan yazıyı veya açıklamada olan yazıyı ana ekrandayken, yani ana sayfadayken yazıyoruz ve enterlıyoruz. Ben pek telaffuz edemiyorum ama developer mode 10 yazıyoruz ve de enter tuşumuza basıyoruz. Oyunumuzu açalım arkadaşlar hemen hızlıca. Normal diyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Şimdi hilemizin çalışıp çalışmadığını F1 tuşuna basarak öğrenebiliriz. Yukarıda eğer yazma yeri geldiyse hilemiz aktif olmuştur. Eğer gelmediyse ana ekrana tekrar gelip, yani oyundan tamamen çıkmanız gerekiyor. Oyunu tamamen kapatıp ana ekrana geldikten sonra o yazıyı tekrar yazıyoruz ve de hilemiz aktif oluyor. Caps Lock'u açın, öyle deneyin. Ben birçok denedim ve de ben de ilk başlarda şey yapamıyordum, aktif edemiyordum ama doğru yazdığınız zaman aktif oluyor. Şimdi direkt arkadaşlar item hilesini göstereceğim. Şimdi envanterimiz bomboş. Bak, hiçbir şey yok, görüyorsunuz. F1'e basıyorum. Add all items yazıp enterliyorum. Ve de şu an envanterimi tekrar görüyorsunuz. Maşallah, sanki 2 yıldır oyun oynuyormuş gibi. Ve de hızlı gitme hilesini de göstereceğim arkadaşlar. Tekrardan F1 tuşuna basıyoruz. Speedrun zaten birçok şey yazarken orada saydam yazı şeklinde oyun yardımcı oluyor. Bunu mu yazmak istiyorsunuz gibi. Oradan da kendinize yeni hileler türetebilirsiniz. Speedrun 10 yazıyoruz bunda. 10'u göstermiyorum ama biz 10 yazıyoruz. Hızlı aktif etmek için sonuna 10 yazmamız gerekiyor. 10 yazıyoruz. Şimdi ilk başta şu çıkan yazıları F2 ile kapatabiliyorsunuz. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Shift tuşuna basarak böyle hızlanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi enerjiniz bittiği zaman hızlı da bitiyor. O yüzden enerjimi fullleyelim. Ve de hızlı bir şekilde at gibi koşabilirsiniz artık. Şimdi ise ölümsüzü de göstereceğim. God mode, bunu da 10 yapıyoruz. Ve de artık ölümsüz arkadaşlar. Kafanıza artık taş mı gelir, ağaç mı düşer, bir şey mi olur? Ölümsüzsünüz arkadaşlar, bu kadar. Canavarlara tık atın. Canavarlara doğru at gibi koşun, ölmeyin. Şimdi o videoyu çok uzatmamak için bütün hileleri anlatmayacağım size ama açıklama kısmında birçok hileyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan kodları vereceğim size ve de işte ne hilesi olduğunu yazacağım. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.